Herkese selamlar, merhaba arkadaşlar. Ee, aylardır kazdığımız bir Notcoin projesi vardı. Telegram'ın desteklediği ve özellikle Toncoin'in desteklediği. Ee, artık kazım bitti. Ee, listeleme zamanı geldi. on altı Mayıs'ta hemen hemen Coinbase hariç bütün borsalarda listeleme olacak. Ee, uygulamadan nasıl cüzdana aktarırız, ee, onu bir hep birlikte görelim. Onun araştırmasını yaptık. dört gün kaldı listelemeye de. Gelin birlikte e, Notcoin'lerimizi ben Binance üzerinden yapacağım. Binance'a aktaralım. Ben de aktarım yapmadım henüz. Videoyu bekledim. E, size bu ekran gelmez. Henüz yapmadıysanız. Claim falan diyorsunuz. Claim'den sonra bu ekran geliyor. Şöyle üst, sağ üstteki ok tuşuna bastım. E, Exchange cüzdanları zaten değiş tokuş al sat yapılan cüzdanlar. Alttaki Telegram'ın kendi cüzdanı. Stake de yapmayı düşünmüyorum ben. Altta da otuz günlük stake durumu var. Ben direkt borsaya aktaracağım. Şöyle üsttekini seçtim. Continue dedim. yüzde bir buçuk fee ücretleri var. Şu an üç borsa eklemişler. Ben Binance'a aktarıyorum. Send dedim. Binance hesabım var mı diyor. Var. Yoksa da videonun altına link bırakırım. Oradan Binance hesabı oluşturabilirsiniz. Veya O K X kullanıyorsanız O K X'ten de yapabilirsiniz. Aynı mantık zaten. Yes, I have it diyelim. Şöyle deposit adres diyor. Şöyle gelelim Binance cüzdanımıza. Cüzdanımıza geldik. Yatırma diyorum. Yukarıya Notcoin yazıyorum. Şöyle not yazalım sadece. Ee, sadece şu an Toncoin var zaten ağlarda. Ton'u seçtik. Özellikle not düşmüşler buraya kırmızı kırmızı. Şöyle yatırım adresimizi kopyaladım. Şöyle geldim geri uygulamaya. Buraya yapıştırıyorum. Memo kısmını da mutlaka yapıştırmamız gerekiyor. Şu aşağı taraftaki de memo kısmı. Onu da kopyaladık. Şöyle geldik. Bunu da yapıştırdık. Keep going diyorum. Ee, kontrol ettiriyor bize. Şöyle E Q D. Bir daha kontrol edelim. Ben de çünkü henüz yapmadım. E Q D. Sonu J B ile bitiyor. Doğru. Memo kısmımızda yüz bir, yüz beş, otuz sekiz. Tamam. Hepsi doğru. İyi görünüyor diyorum. yüzde bir buçuk fee ücreti kesecek. Confirm diyorum. Başarılı diyor. Zaman, saat işareti koymuşlar. Ayın on altısında geçecek büyük ihtimalle cüzdana. Şu an Binance'da görünmeyecek. Ee, şu an cüzdanıma da düştü balanstan. Withdrawing'da. Ee, şu an bekleyeceğiz. on altısında e, bunun görüntüsü on altısında olur büyük ihtimalle. Şu an Binance'da gözükmez. Gerçi yukarıdan Binance'dan bildirim. Aa, Bitcoin düş-, <laughs> düştüğünün bildirimini aldık. Ben de acaba dedim aktarımın bilgisi mi geldi? Tam da üstüne.
E, aktarım bu şekilde arkadaşlar. E, basit yapmışlar. Güzel olmuş. Umarım güzel kazançlar sağlarız. Herkese iyi kazançlar diliyorum.